Ben onu söyler miyim? Söyleyemem. Bana ne verirseniz verin, hastalanmadan önceki Demet'e dönmem. O yapmalı, etmeli, o kendini hiç dinlemeyen, o yorgunken durmasını bilmeyen, o melimalıyla donanmış o kıza dönmem. Öncelikle tekrar videoma hoş geldiniz. Karşınızda bugün Demet Işıl İlhan var. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, YouTuber'lık kariyerimin ikinci en zor videosunu çekmek için karşınızdayım. E, bu pazartesi e, topluluk sekmesini takip eden YouTube takipçilerim ve Instagram'daki takipçilerim e, benim bir açıklamamı okudular. E, bu açıklamanın sadece yazılı bir metinde kalmaması gerektiğini düşünerek e, bugün bu videoyu çektim. Aslında e, bu konuyla alakalı Emir'e herhangi bir anı bırakmak ya da e, ilerleyen zamanlarda büyüdüğünde annesiyle alakalı bir şey merak ettiğinde ya da babasıyla alakalı bir şey merak ettiğinde e, internete girdiğinde çok fazla içerikle karşılaşmamasını sağlamak aslında amacım. Ama tabii ki bunun yanında e, bir Çağlayan Adliyesi gerçeği var ve bu Çağlayan Adliyesi gerçeği isminizi gördüğüm halde tüm hayatınızın detaylarını, e, aşklarınızı, ilişkilerinizi, yasak hayatlarınızı ya da gerçekten ancak çok yakın bir dostunuza anlatabileceğiniz şeyleri anlatıyor olmanız, bunları benimle paylaşıyor olmanız gerçeği var. Bu yüzden bugün e, bu videoyu çekmeyi aslında bir görev bildim kendime. Çünkü bu kadar zamanlık samimiyetimin, bu kadar zamanlık herhangi bir şeylerde özellikle de maalesef <laughs> istemeden, istem dışı olarak acının öncülüğünü yapmamdan kaynaklı ve e, gerçekten yol gösterici kimliğimle sizinle birlikte olmamdan dolayı bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi e, ve bu videoyu çekerken de aslında çok spontan gelişti her şey ve e, Katarsis'teyken, Katarsis programına çıktığımda Gökhan Çınar bana şunu söylemişti. Çocukluk sığınaktır. Ben şu anda kendi çocukluğumun sığınağına gidebilecek durumda değilim. Çünkü o sığınak da bana bazı anıları hatırlatıyor. O yüzden şu andaki sığınağım Sapanca e, ve yeni hayatım için, vermiş olduğum karar için, sizinle bunu açık yüreklilikle paylaşabilecek ortamda olabilmek için bu bahçeyi seçtim. Öncelikle tekrar videoma hoş geldiniz. Karşınızda bugün Demet Işıl İlhan var. Daha önce defalarca boşanma üzerine konuşmuş ve video çekmiş biri olarak insanın başına geldikten sonra tabii ki aynı e, özgüvenle ve aynı şekilde konuşamayacağını söyleyerek başlamak istiyorum. E, boşanmak birincisi evlenmek kadar doğal bir süreç aslında. Ama maalesef tabii ki her ayrılık kötü. İyi ayrılık diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden aynı acılı ve zorlu yollardan kendimin de geçtiğini e, söylemek isterim. E, bununla alakalı şu bana bunu yaptı, bu bana bunu etti, işte şu benim arkamda durdu, ben bunları yaşadım, bakın işte sizin bilmediğiniz zamanlarda bunlar oldu vesaire gibi detaylar tabii ki özelimiz. Ve asla ne karşımdaki kişinin bundan sonraki hayatını ne de kendi hayatımı bu şekilde e, konuşturacak hale getirmem.
Eee, şunu özellikle söylemek istiyorum bu videoda, bu video aracılığıyla da söylemek istiyorum. Açıklama metnimde de yer aldığı gibi en zor günlerim için çok büyük bir teşekkürüm ama bunun yanında tedirginliğim ve umudum var. Umudum şu, eee, bütün bu yaşadığım, eee, sürecin sonunda güçlenerek ve bana artık, eee, benim için kendimi iyi hissedebilecek yerin neresi olduğunu bilerek hareket ediyor olmamdan dolayı bundan sonraki hayatımın çok güzel geçeceği adına bir umudum var. Bunun dışındaki tedirginliğim ise daha çok kısa bir süre önce bu kadar büyük bir hastalık yaşamışken tek başına bir anne olarak ayakta durmak, eee, Emir'i bunu en az hasar alacak şekilde devam ettirmek tabii ki tedirginlik yaratacak bir şey. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum kısmına gelecek olursak ben şunları şunları yaşadım, bana bunlar bunlar ya- yapıldı, bu yüzden böyle oldu gibi bir şey asla öyle bir niyetim, asla öyle bir durumum olamaz. Zaten tarz olarak da öyle biri değilim. Eee, sadece anlatmam gereken ve yolda yaşanılan şeyler üzerine sadece birkaç kelam etmem gerektiğini düşünüyorum. Bunu da bir sorumluluk olarak hissediyorum açıkçası. Şimdi birincisi şu, eee, bu maalesef altı yedi aylık bir süreçti, eee, ve bu altı yedi ay boyunca bunu Emir'in en az zarar göreceği şekilde, eee, bütün hayatı sosyal medya olan bir kadın olarak ve buradan, eee, artık tüm iş hayatını buraya yönlendirmiş bir kadın olarak bunu bu şekilde size yalan söylemeyerek ama size detay da vermeyerek, eee, yönetmek çok zor bir süreçti birincisi. O yüzden, eee, açıkçası bunu açıklıyor olmak beni birazcık rahatlattı. İkincisi, eee, bu süreçten olabildiğince Emir'in yanında az konuşarak, olabildiğince kavgalara, tartışmalara, anlaşmazlıklara, anlaşma evresindeki sürece şahit etmeyerek yürüttük. Eee, ve en sonunda da bir pedagog eşliğinde, yani pedagogun öncülüğünde ve sevgili arkadaşım Aslı Başarı, e, çocuk psikoloğu eşliğinde, eee, okul başladıktan bir buçuk ay sonra kendisine bu bilgiyi verdik ve bu şekilde hareket ettik. Eee, çünkü okula başlamak, ondan sonra işte, eee, hayatındaki değişiklikler, evden baba figürünün gitmesi vesaire gibi şeyler onu, ııı, çok olumsuz etkileyeceği konusunda ben öncülük aldım. Eee, yol göstericiliği aldım. Bunlar, eee, tüm toplumsal boşanma sürecini ilgilendireceği şeyler olduğu için anlatıyorum bu arada. Tabii ki siz kendi yöntemlerinizi kullanabilirsiniz ve en önemlisi şu zamana kadar yapmış olduğum ve, eee, gerçekten kendimin de oldukça fazlaca şaşırdığım, eee, neden bu hastalıktan sonra bu kadar değiştiğimi çok net anladığım şey, ben bu kararı tek başıma verdim. Çünkü biz evlilik kararını da tek başımıza vermiştik. Eee, sadece ikimiz muhataptık ve aileler, eee, bunu yaklaşık üç ay sonra öğrendiler. Eee, o yüzden çok fazla aileleri dahil etmeden kendi başımıza, kendi kendimize yolumuzu bulduğumuz bir süreç oldu. Eee, bu vesileyle de aslında burada, eee, bu işin sağlıklı yürütülme sürecinde böyle bir şeye destek, eee, olabilecek bir fikir olarak size sunmak isterim. Eee, Eee, ve en sonunda, eee, ge- geldiğim nokta şu. Mutsuz bir evin içerisinde büyümek ne demek bilmiyorum. Eee, ben mutsuz bir evde büyümedim ama, eee, boşanmış bir anne babanın çocuğuyum. Bu yolu biliyordum. Eee, nasıl ilerlemem gerektiğini, kendi yaşadıklarımı çocuğuma yaşatmadan nasıl devam edebileceğimi bilerek yürüttüm. Ama insanız. İnsanoğlu yaşadıklarını çok çabuk unutuyor. Özellikle hastalıktan sonra değişen, bir daha bana bir şey olmasın diye çok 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 böyle sımsıkı tuttuğunuz her şey, karşı tarafın siz artık eskisi gibi değilsiniz, eee, şeklinde anlamasına sebep oluyor. Eee, ve aranızdaki uçurum çok çok artıyor. Tabii ki en baştaki tercih her zaman bir evliliği, bir yuvayı, bir çocuğu anne babayla büyütüp onu kurtarmak. Ama eğer kurtulamıyorsa da, eee, bunu şahsım adına, sağlığım için, yaşayabilmek için daha az zarar göreceğim şekilde bitirmek. Benim tercih ettiğim yol buydu. Dilerim siz bunu tercih etmemiş olun. Eee, hukuk, kanun, eee, işte istekleriniz, ya, e, hırsınız, kızgınlığınız, belki kıskançlığınız, hepsi boşanan ya da ayrılmaya karar veren herkesin yaşadığı süreçler. Bunların hepsinden ben de geçtim. Ama içinden geçerken sadece şunu düşünerek geçtim. Bir, önce kendi sağlığım için, sonra Emir için. Ben bütün kızgınlıklarımı, kırgınlıklarımı, intikam duygumu, bana bunu nasıl yaparlar hissini, hepsini bir kenara bırakıp bu işi anlaşmalı bitirdim. Ee, ve bitirdik. Şimdi, e, yollar ayrıldıktan sonra, sessiz sedasız kendi soyadından vazgeçtikten sonra çok fazla çoğul konuşamıyorsunuz. Karşı tarafı da çünkü belki o şu an bunu düşünmüyor, belki o şu an bunu hissetmiyor. O yüzden, e, buradaki ben öznesi tamamen, e, karşı tarafı bir sorumluluk altında ya da bir yük altında bırakmamak için. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Düşman mıyız? Hayır. Hiçbir zaman olmayacağım. Hastalığımın ilk gününden bugüne kadar söylediğim tek bir şey var. Ben bundan sonraki hayatımda herhangi bir birine eski kinimi, öfkemi, hırsımı yaşayamam. Çünkü böyle bir yükü kendime alamam. Kırgın mıyım? Evet, çok. Ee, bütün bu süreçten çok güçlü bir şekilde kalkıp güneşe bakabildiğim ilk yaz ağlamak hiç istemezdim. Ama ben bütün yaz çok ağladım. Ee, evliliğimin bitişinin yasını o süreçte yaşadım. Ee, oğlumun psikolojisi için hiçbir düzeni bozmadım. Bu düzeni bozmazken de kendi anılarımı göremez hale geldim. Anı körlüğü denen bir şey yaşadım. Bütün bunlar zor. Ama şu an bulunduğum noktadan dolayı mutlu ve gururluyum. Ee, kolum kanıyordu, kestim. Emir annesiz mi babasız mı büyüsün diye düşündüm ve anneli büyümesini tercih ettim. Ee, çünkü yaşayamazdım. Bu evrede, bu esnada tekrar böyle ufak bir kötü değer aldım. Ee, ve ondan sonra kendimi iyice korumaya geçtim. Çünkü ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, e, o hastane odalarında ben tek başımaydım.
Evliliğimde tek başıma kaldım diyemem. Hiçbir şey için karşı tarafı suçlayamam. Hiçbir şey için intikam, hırs duygularımın olduğunu söyleyemem. Ama üzüntüm çok büyük. Ee, neden ayrıldınız sorusuna benim ve, e, verebilecek, e, bir cevabım yok. Çünkü bu artık çok ailevi ve özel bir mevzuya girer. Ama bu ayrılık yolunda benimle beraber yürüyecek olan kadınlara ya da yürüyen kadınlara ya da bunu tercih etmemek üzere karar verecek olan tüm kadınlara yaşadığım süreci aynen bana olduğunuz gibi şeffaf anlatmak benim sorumluluğum. E, çünkü ben bir yayıncıyım ve hayatımı yayınlayarak sizin sevginizi kazandım ve hayatımdaki bu kadar büyük bir kararı da sizden gizleyerek devam edemezdim. O yüzden açıklama metnimde de söylediğim gibi bana vermiş olduğunuz müsaade için tekrar huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Hayatımda yaptığım en zor konuşmalardan biri olduğunu düşünüyorum. Ee, on sene çok uzun bir zaman, yirmi üç otuz üç arası çok kritik ve önemli bir zaman. Ben beraber büyüdüğüm eşimi, e, beraber büyüdüğüm hayat arkadaşımı, oğlumun babasını, e, saygıyla uğurlamak zorundayım. Ee, evet, hissel olarak tabii ki kadınsal hırslarım var. Ee, yok değil. Bu konuda da yalan söyleyemem. Ama ben oğluma güzel anılar bırakmak zorundayım. Bunu hastalığımın en başından beri hala aynı şekilde söylüyorum. Ee, anı körü oldum. Hayatım aynı yerlerde devam ediyor ve ben hiçbir şey görmüyorum. Ee, bu süreçte psikolojik destek almaya devam ediyorum. Psikoterapimi hiç bırakmadım. Hala devam ediyorum. O yüzden burada, e, bu kadar büyük krizler yaşayanlar, işte hastalık gibi, ayrılık gibi, e, gerçekten kendi hayatlarına uygun, bütçelerine uygun, devletin verdiği imkanlardan faydalanmalılar diye de özellikle düşünüyorum. Nasıl karnımız ağrıdığında gidip bir doktora danışıyoruz? Benim için psikolojik destek almak da böyle bir süreç. Ee, yeni hayatımda bundan sonra başıma neler gelir bilmiyorum ama siz bu videoyu izledikten sonraki pazar günü benim ilk en özgür Çağlayan Adliyem olacak. Ee, o yüzden bundan sonra artık bekar bir anne ve tek başına bir kadın olarak sorularınızı yanıtlayacağım. Hiç kimsenin hayatı hiç kimsenin hayatına benzemez. Herkesin hayatı, yaşadıkları, yaşayacakları, evliliği parmak izi gibidir. O yüzden lütfen kendinizi bu videodan örnek alarak bir adım atmayın. Bu konuda cesaretlenmenizi hiç istemem. Çünkü gerçekten bu hayatta biri kocasından ayrılacaksa o en son kişilerden biri bendim. Ee, belki hep dilimdeydi, belki hep böyle, e, söylerdim ama o da birazcık aslında korku dolu bir söylemdi. E, çünkü ben hayat arkadaşlığını, e, çok seven biriyim. E, ve bu, bu konuda da Emir'e hayat arkadaşım ve eşim koltuğuna oturtmamak için çok direnen biriyim. Çünkü o benim sadece oğlum. Ona haddinden fazla sorumluluk vermek onun hayatı için iyi bir şey olmayacaktır. E, herkesin anneliği olduğu gibi eşliği de parmak izi gibi.
Eee, o yüzden, eee, bundan sonraki hayatınızda parmak izlerinizin sizi mutlu etmesini diliyorum. Mutsuz olduğunuz yerde durmayın, gidin, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Dışarıdan bekara kadın boşamak, eee, bekara boşamak kolay gibi geliyor. O yüzden böyle bir şey asla söylemeyeceğim. Çünkü çok zorlu bir yol. Ama bu yolda en önemli şeylerden bir tanesi de sizin arkanızdaki dağlar. Eee, bu dağlardan maalesef, eee, aileyi o dağ yerine koymak büyük bir yanılgı. Çünkü ne olursa olsun aile sizin aileniz ve psikolojik olarak da, hissel olarak da, içsel olarak da sizin üzülmemeniz yönünde kararlar verecektir. O yüzden profesyonel destek almak çok çok değerli bir şey. Nasıl ben hastalandım, gittim alanındaki en iyi doktorda tedavi görebildim. Çok şükür. Bu konuda da aynı kararı verip dağ gibi bir avukata sahip oldum. Sevgili Özgecan Sırma avukatıma da buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. En az hasarla iki tarafı da, e, yönetebildiği için, bu süreci atlatabildiğimiz için. E, biz on yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren resmi olarak, Haziran ayının son haftasından itibaren de, e, gayri resmi olarak ayrı bir çifttik. Ben aslında sessiz sedasız soyadımdan vazgeçmiştim. E, bu açıklamaları da daha kendimi hazır hissettiğim zamanlar, daha duygularımdan arınmış zaman yapacaktım. Ama, e, herkesin hayatı devam ediyor. E, siz de görüyorsunuz, e, bana yazıyorsunuz. E, bu konuda magazin sitelerine iletiyorsunuz. Onlar da çok çok teşekkür ederim ki benim açıklamamı bekleyecek kadar bana saygı duyuyorlar. Hiç kimsenin şu anda devam ettiği hayatı bitiş sebebi olarak algılanmasın diye bu hafta bu açıklamayı yaptım. Ee, bundan sonrası için herkesin yolunun açık olmasını diliyorum. Ama gerçek bir açıklık diliyorum. Böyle hırslanarak <laughs> yolu açık olsun değil, gerçek bir açıklık diliyorum. Dilerim bu benim hayatımdaki son mücadele konuşmam olur. Ee, her zaman söylediğim bir şey vardı. Daha önce üstümde bir sweatshirtle size kanser olduğumu anlattığım videoda da söylemiştim. Şimdi de söyleyeceğim. Ben o gün o büyük dağda durmaktan vazgeçtim. O yüzden benim dağım küçük. Bu kadarını atlatamamışım. Bundan sonrası böyle geçecekmiş. Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla görüşmek dileğiyle. Benimle beraber olduğunuz için, beni dinlediğiniz için, bana yol arkadaşı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu bir sorumluluktu size karşı. Yerine getirmem gerektiğini düşündüm. Ee, İnşallah bundan sonra çok daha eğlenceli ve çok daha güzel içeriklerle, e, hayatıma devam ederim. Tabii bu noktada şu da çok önemli. Bunu da, e, es geçmeyeceğim. E, bu kararları verebilmek için gerçekten ekonomik özgürlüğünüzün olması ve bir ekonomik özgürlüğe tutunuyor olabilmek çok değerli ve çok önemli bir şey. Bundan sonra bir yapıyorsam on yaparak kadınlara destek olmaya devam edeceğimi de buradan size duyurmuş olayım. Haftaya yine aynı gün bambaşka bir videoyla Demet Işıl kanalında görüşmek dileğiyle. Instagram'da beni Demet Işıl olarak takip etmeyi ve videoları, e, bildirim almak için ve videoları, e, daha hemen çabuk çabuk izleyebilmek için abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Sapanca'dan, bu güzel orman havasından hepinize çok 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 sevgiler diliyorum.
Galiba biz Luna Park'a gideceğiz de onun sesiydi.